Altıncı soru, İslam evrimi kabul eder mi? İslam bilimle çelişir mi? Evrim bize bir paket olarak geliyor ve bu paketin içerisinde bir sürü madde var. Mutasyonlar, hücrelerin şu anki davranışları, türlerin kendi arasındaki değişimleri vesaire ve bütün türlerin ortak atadan gelmesi gibi gibi birçok konu var. Bunlardan iki tanesi İslam'la çelişmektedir ve iki tanesi İslam'a göre kabul edilemez. Ama diğer maddeler şahsi bilimsel çalışma ve kanaatlerdir. İslam'la çelişen bir yönü yoktur yani. Bu iki madde dediğim ne? Birincisi şu. İnsanların da diğer canlılarla ortak bir atadan gelmesi, insanlığın başka bir türün evrimleşerek gelmiş hali olması, burası İslam'la uyuşmaz. İkincisi, şu anda gözlemleyebildiğimiz değişimin ileriki boyutlarda insanı insan olmaktan çıkaracağı iddiası. Bu iki tez İslam'la uyuşmaz. İsteyene ben bunların yazılı metnini de atıyorum. Yani neden İslam'a göre insan ortak ata tezinin dışındadır? Bunların maddeleri nelerdir? Bu ayetlerin mecaza çekilemeyecek noktaları nelerdir? Bu hususta onlarca ayet, onlarca hadis ve ümmetin icması var. Ama ben burada bütün vaktimizi buna ayırmamız gerektiği için sadece şu benzetmeyi verip gerisini ayrıntılı videolara bırakmak istiyorum. O da şu. Nasıl ki her gün ateşin yaktığını defalarca görmemize rağmen tam bu kanaatimizi geçmişe doğru da işletecekken ayetin, vahyin gelip bizi durdurduğu gibi. Bakın İbrahim Aleyhisselam hakkında bu kanaatinizi işletmeyin. Çünkü Allah orada özel bir yaratma uyguladı. Her zaman ateşin ardından yanma yaratırken orada ateşin ardından yanmayı yaratmadı. Dediği gibi aynı şekilde biz e, anne babasız çocuğun doğmadığını şu anda defalarca görmemize rağmen nasıl ki tam bu kanaatimizi bütün peygamberler için işletecekken ayetin, vahyin gelip bizi durdurduğu gibi. Bakın İsa Aleyhisselam hakkında bu kanaatinizi işletmeyin. Çünkü Allah ona mucizevi ve farklı bir yaratma uyguladı ve onu babasız olarak yarattı. Dediği gibi şu anda bizler hangi değişimi gözlemlersek gözlemleyelim, hangi mutasyonu görürsek görelim, Adem Aleyhisselam'ı ve insanlığı buradan ayırmak zorundayız. Onlarca ayetin, onlarca hadisin ve ümmetin icmasının söylediği yönde Adem Aleyhisselam'ın yaratılışının mucizevi olduğunu kabul etmek zorundayız. Şunu da belirtmem gerekiyor. Zaten bilim eğer gözlem yapmaksa, deney yapmaksa Allah'ın yarattığı dünyadaki gözlemlerle Allah'ın indirdiği Kur'an arasında bir çelişki olması söz konusu olamaz. Ancak bizim itiraz ettiğimiz yerin bilim ve gözlem değil, dikkat edin, tezler olduğunu kaçırmamanız gerekiyor. Bunun farklı maddeleri de var. Dediğim gibi iletişime geçen olursa hem bu konuda hem de diğer konularda daha ayrıntılı bir şekilde açıklama yapmamız mümkündür.
أوما ترى نور المشارق إن بدا فوق التلال إذا تهلل أوردا، يسبي العقول بحسنه ننسى به يا صاحبي ليلا طويلا أسودا.